Amını.
Bakma ne olursun. Benim ömrüm başımdan iyi. Kata hayırdır?
Ne alaka lan, top muyum ben?
Yo.
Ne alaka lan? Kafamı buluyorsunuz.
<laughs> Bak
Oğlum Yumi de bunu savunuyor sandım ben. Ne yaşıyorsunuz siz amına?
kanka. Direkt şey bastı. Peki. Kim öldü? Aa, bot kesmiş. O zaman bakma ne olursun.
O Q'yu çekme lan. Ne yapıyorsunuz kanka?
Nocturne sana mı geldi?
He. Ulan uçmalı kaçmalı çar olsa direkt kule altına atarım da bunu.
Bakma ne olursun.
He. Bakın gel bunu.
Geliyorum.
Gelmiyor da anladı ya.
Şaşırdım.
Lane'in kaldığı yere bak. Aa.
Mide geliyorum. Kaçma kaçma. Mide geliyorum. Amına koyayım nasıl değmedi o ya.
Helal. Helal.
Kanka tertemiz bir şey değil mi? Clear ya. Düz.
Sana mı geldi?
Yani flash aldı. Bilmiyorum. Ulan flash'ı direndim atmamak için de doğru yerde bastım büyük ihtimalle.
Oğlum bu Vlad niye çıkmıyor?
Bilmiyorum ki. Kanonu kaçırdım. Ben çıktım, ölmeyeyim de. Güzel. Vallahi tertemiz. Aa, bu kim? Ananı avradını. Oğlum Varus flash attı lan. Bunu bakayım kesebilecek mi? Bir de levelli falan koymuş adam bana bunu. Varus yok. Direkt gidiyor olabilir.
Hı hı.
Körü körüne girmedim. Oynanır bunu. Ananı satayım, bıçak nereye gitti? Oğlum bir roket fırlat lan kafasına.
Alamet mi alacak o? Kaldırırım ben sana alamet.
Alamaz alamaz. Anladı ki çıktı.
Nocturne şey girdi. Dur görüyorum ben onu.
Kanka midi salsam mid kule gider ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Yo yo sen gelme, bir şey olmaz. Görüyorum ben onu.
Şu red'i alıp alsam mıydım? Oha. Vuruyormuş lan bu. Oğlum Varus 2-5. 2-5 diyorum ya. Adamın 2 kill'i var, tek atıyor. Shutdown verdim ben. O 1K çok kötü oldu ya. Buna var ya, bunun kesin bir şekilde gelmen lazım. Yer bu benim. Ki vuruyor da. Ha, mid kuleye alacaklar.
Geldim.
Gelin kanka.
Kanka o ne ya?
Çıkalım bence ya. Zorluyoruz mu?
Oha.
O zorla zorla.
Oha. Oha. Bana koyayım. Kanka Varus ne vurdu bana ya?
Yine skill yok. Bir ben bebeği izliyorum ya.
Allah belanızı vermesin sizin. İki tane skill'i tutturun.
Hoppa.
Vallahi ben kaçıyorum kanka. Ne yapıyorsan yapalım.
Yuumi'yi al lan. Oğlum Akın oynardınız lan.
Oynamayız. Nerede oynayalım amına koyayım?
Sarayım. Aa Varus var orada. Alameti açtı buraya manyak.
Oynayayım mı? Oynar mısın?
Yok. Varus'un ultisi var. Şu arkadan götten vurun lan şuna. Oğlum öldüm la alamete vuracağım diye. Ne yapıyor? Kanka Malzahar şu Varus'a bastı ultiyi. Bir dakika şundan asist alamadım. Aha. Heh. Aa Q gitmedi. Aha. Güzel. Oğlum tek atıyor Varus kanka.
Nocturne'ü gördünüz.
Bir şey diyeyim mi? Varus tek yakalamamız lazım ya.
Bakayım Varus bir ulti atacak.
Çok güzel attı.
Harbiden çok güzel attı. Bu Kai'Sa bana W tutturmak çok mu seviyor ya?
Tutturmak çok seviyor yani.
Konuşamadım ama.
Burada ya. Kanka Varus.
Ne oluyor? Aa, Zhonya bastım.
Sal beni. Aa, kesin Varus'u. Ejder'i ne yapacağız?
Bir bakayım MR çıkabilecek var mı ya? Yok büyük.
Ejder'i ne yapacağız?
Hoppa. Neredeyiz hocam?
Bravo.
Kötü kata görmedim şu oyundan yazmış ya. Ben gördüm lan. Ya da bana kötü geliyor. Tamam, iyi açtım, baron alabiliriz yani.
Ben de bot kuleyi açtım mı? Yok. Yaptım geldi.
Bir dakika, benim şu kata montage playlistini açmam lazım. Çok halı saha videolarına benzedi videom. Akın yavaş oyuna geliyor.
Bekliyorum.
Ama saldılar galiba. Oğlum ben niye kafama SS diyorum dakika başı? Aa.
Oynayayım mı?
Dur bakayım ya. Oğlum öyle değil lan.
Bunu ben alayım mı?
Ah. Lan adam kafa atıyor bana. Kavdişim. Ha, Varusmuş bu. Aa, Zhonya basamıyorum. Ha, Zhonya 1'deymiş. Oğlum Zhonya niye böyle?
3 kişi oyun bitirdi.
GG.
<laughs>
Ha, flash bastı.